Bugün ahşap masa boyayacağız. Yaklaşık 3 metre boyunda kendi işini kendin yap günü. Üzeri tertemiz zımparalanmış durumda. Birazdan göstereceğim size. İzmir Karabağlar Haldun Şimşir'den aldığım ceviz boya. Bunu istediğim şekilde seyreltiyorum. Ölçü kaplarım da bunlar. Büyüklüğüne göre. Bu sefer 1'e 15 oranında seyrelttim. Çünkü daha açık renk, tatlı bir masa rengi olmasını istiyorum. Böyle bir plastik kovanın içerisinde bir ölçü boya, 15 ölçü suyla yaptım bu sefer. Sürme şekli çok kolay. Bir bezi sıkıştırıp boyaya daldırıp hepsini aynı yönde sürüyorum. Ve sonra iki kat yapacağım bunu. Dediğim gibi açık renk olmasını istemiştim. O yüzden seyreltik hazırladım. Boya ile birlikte ahşabın dokusu ortaya çıkıyor. Şu an pencereden çok güzel bir ışık vuruyor. Zeytin ağaçlarının kıpır kıpır gölgesi, bir de gökkuşağı gibi bir ışık tayfı çıkmış. Şimdi ilk katı sürdüm ve gördüğünüz gibi renk çok tatlı. Doğal boyalar bunlar ve ahşabı hem koruyan hem de yapısını ortaya çıkartan, istediğiniz şekilde seyrelterek açık ya da koyu kullanabilirsiniz. Gönlünüzden geçen rengi söylersiniz. Haldun Şimşir size gerçekten istediğiniz rengi yapar. Ben klasikçiyim ve cevizin tonlarında istediğim için bir ceviz rengi aldım. Kendime göre seyrelterek onu kullanıyorum. Masayı da bu arada İzçam Kerestecilik ve Volkan Toper yaptı. Ellerine sağlık. Bundan sonrası çok kolay. Boyadık. İki kat yaptık. Bitti. Şimdi su bazlı mobilya verniğiyle boyamak değil de bunu cilalayacağım. Bir fırça. Biraz koyu kıvamlı bir şey bu. Ondan sonra ve hiçbir yere boşaltmaya gerek yok. Kapağını açıp direkt buradan süreceğim. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. Ahşabımın rengi bu. Siz biraz sonra vernikledikten sonra görün bakalım. Kendi masanı kendin boya diye size bir tarif vermiştim. Masayı istediğiniz ölçülerde bir keresteci dostunuz varsa ona mutlaka yaptırın. Ondan sonra İzmir'de Karabağlar'da Haldun Şimşir var. İstediğiniz rengi tarif edin, o boyayı hazırlasın. Ondan sonra bezle sürün. Üstüne doğal mat cilayla cilalayın. İşte size inanılmaz güzel bir masa.